Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Gazeteci Ercan Çağlayan'ın hazırlamış olduğu, bendeniz Nesrin Erdoğmuş'un sunduğu Kentin İçinden programımızla bu haftaki konuğumuz Bismil Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Adayı Sayın Ömer Özgün. Ömer Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Yoğun bir program içerisindesiniz. 3 Ocak'ta bildiğimiz kadarıyla seçimleriniz var. Şimdi seçim olaraktan siz de Bismil esnafıyla çok yoğun bir çalışma içerisindesiniz.
Evet.
Şimdi izleyicilerimizle şöyle bir şey yapalım. İlk önce kendinizi bir tanıtın lütfen. Sonra da sorularımıza geçelim. Ne dersiniz?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle ben Emek TV'ye çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sundukları için ve başta Nesrin Hanım olmak üzere kameran arkadaşımız Ercan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Evet, ben Ömer Özgün. Bismil doğumluyum. Bismil'de doğdum, büyüdüm. Bismil'de hala ikamet etmekteyim. Evli, 3 çocuk babasıyım. Esnafım. Bismil Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na adayım. Bu adaylık sürecinde gerçekten çok büyük emek sarf eden arkadaşlarla, dostlarla birlikte ortak hareket ediyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Biz Bismil Esnaf Odası Başkanlığı'na adaylığımızı açıkladığımız günden beri özellikle Bismil halkının, Bismil esnafının çok büyük teveccühleriyle karşılaşıyoruz. Kendilerine buradan da çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. En azından Bismil esnafı da, Bismil halkı da sizi tanıyor, daha iyi tanımış olacak yani. O zaman sorularımıza başlayalım biz. Şimdi Bismil Esnaf ve Sanatkar Odası Başkan adayı olmak için sizi ne tetikledi desek acaba?
Yani aslında dürüst olmak gerekirse ben zaten şu anki resmi olarak Bismil Esnaf Sanatkarlar Odası'nın başkan vekilliğini yürütmekteyim. Beni tetikleyen etkenleri sorarsanız ben gerçekten bir boşluk gördüm orada. Esnafın temsiliyeti konusunda özellikle bir boşluk gördüm, bir boşluk hissettim. Ve ben bu boşluğu gerçekten doldurma amaçlı, esnafa hizmet etme amaçlı bu yola çıktım. Biz bu yolda esnafımızla birlikte, halkımızla birlikte yürümeye karar verdik ve öyle bir karar verdim. Umarım bu boşluğu doldurabilecek durumda oluruz.
Umarım deriz. Peki Bismil esnafını şu an en önemli sorunları nelerdir Ömer Bey?
En önemli sorunları nelerdir'deki soru biraz zor bir soru. Gerçekten Bismil esnafının şu anda çok ciddi sorunları var.
Evet.
Yani sadece Bismil esnafının değil, Türkiye'deki her esnafın gerçekten ciddi bir sorunları var ama bugün bizi Bismil esnafı ilgilendiriyor şu an itibariyle. Bismil esnafı en baştan beri zaten iyi temsil edilmiyor. İyi temsil edilmediği için bu bir boşluktur. O boşluktan faydalanarak ben de zaten adaylığımı açıkladım. Bismil esnafı çok fazla muhatap bulamıyor. Bismil esnafı ekonomik anlamda çok ciddi sorunlar yaşıyor. Özellikle zincir marketlerin sık sık açılması, özellikle esnafların birbiriyle kaynaşamaması, diyalog eksikliği olmasını, bu tür şeyler gerçekten çok ciddi sorunlar yaratıyor. Bismil esnafının şu anda en büyük sorunlarından bir tanesi, şunu söyleyeyim, iyi bir temsiliyet. İyi temsil edilmediği kanısında biz bunu sahada görüyoruz. Bunu insanlar bize söylüyorlar. Biz de buna çözüm olmak için bu yola çıktık.
Evet, çok güzel. Sevgili izleyicilerimiz, büyük marketler zinciri olaraktan biliyorsunuz ki çok fazla yaygın. Tek Bismil'de değil, Diyarbakır'da, Türkiye'nin her tarafında. Küçük esnaf her zaman için kan ağlıyor. Bunu biliyoruz yani. Diyarbakır'da da bu durum var. Bütün ilçelerde var. Türkiye'nin her yerinde olan bir durum var yani. Şimdi şöyle bir şey. Peki büyük esnaf zincirleri, büyük şirketler zincirleri olarak, marketler zincirleri olarak küçük esnafın ne yapması lazım o zaman? Neler yapması lazım? Yani çok ciddi bir soru aslında. Çok ciddi bir sorun.
Aynen.
Ondan dolayı diyorum.
Aynen. Şimdi zincir marketlerin Bismil ekonomisine, özellikle Bismil genelinde konuşursak, Bismil ekonomisine bir katkıları yok. Yani evet, açıldıkları yerlerde 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi istihdam edebiliyorlar. Bunun haricinde hiçbir katkısı yok. Yerel esnaflar onlardan dolayı, yani artık zincir marketler öyle bir hal aldılar ki her köşe başında, her sokakta market açmaya başladılar.
Çok özür diliyorum. Bir sözünüzü keseceğim ama bir parantez açalım.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bildiğimiz kadarıyla 200 metre genelinde olunca genelde bu büyük marketlerin zincirleme olaraktan yer açma olasılıkları var ve biz 200 metrede biz bunları görüyoruz yani.
Aynen öyle. Onlar da zaten o boşluğu çok iyi değerlendiriyorlar. Yani o yüzden biz bunlarla gerçekten çok ciddi anlamda mücadele etmeyi düşündük. Ama dediğim gibi biz onlar biraz daha fazla ulaşabildikleri için, yani özellikle belediyelerin özellikle ruhsat konusunda sıkıntı yaşadıklarını da çok iyi biliyorum. Yani hiçbir belediyemizin de buna isteyerek, bilerek onay verdiğine ihtimal vermiyorum. Çünkü yerel esnaflar bizim esnaflarımızdır. Ben buradan da bütün esnaflarımıza ve bütün halkıma seslenmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yerel esnaflarımızı göz ardı etmeyelim. Onlarla birlikte olalım.
Ama şöyle bir şey sorun var Ömer Bey, ben bunu her zaman için geçmiş programlarımda da hep dile getiriyorum yani.
Alışverişlerimizin tamamını onlardan yapıyoruz.
Esnafımız kan ağlıyor ama genelde insanlarımız da biliyorsunuz ekonomik yönden çok dar bir kesim yani. Büyük marketler zincirinde fiyatlar biraz daha ucuz bile olsa insanımız oraya gitmek zorunda kalıyor. Ekonomisini, kendi bütçesini düşünmek zorunda kalıyor yani. Bunun için esnafın yapabileceği, küçük esnafın yapabileceği bir şeyler var mı acaba?
Aslında öyle değil. Yani fiyatlar bazında kontrol ettiğimiz zaman çok ciddi bir fark yok. Onu söyleyeyim. Yani ben mesela görüyoruz, hepimiz görüyoruz ki yani yüksek ihtimal hepimiz de oradan alışveriş yapmışızdır büyük marketlerde. Belki çeşit fazlalığından kaynaklı, belki de bir ürünün fiyatının düşük olması diğer tamamının düşük olması anlamına gelmiyor. İnsanlar bunu fark edemiyorlar. Ama yerel esnaflardaki tevazu, yerel esnaflardaki samimiyet oradan çok daha iyi. Ya sonuçta bize sahip çıkmamız gereken yerel esnaflarımıza biz gidip oradan istediğimiz şekilde istediğimiz zaman alabileceğiz ama büyük marketlerin hiçbirinden biz bir bardak suyu bile alamayacağız. Alamıyoruz da zaten.
Evet, ben bunda size hak veriyorum. Sevgili izleyicilerimiz, özellikle de şunu söylemek istiyorum. Mahalle bakkallarından veyahut da esnafından alışveriş etmek lazım diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Yarın öbür gün bir söz var. Cenazemizi bizim esnafımız kaldıracak diyorlar yani.
Aynen öyle.
Büyük marketler zincirindeki çalışanlar değil, aslında bizim küçük marketlere veyahut da küçük esnafımıza çok değer vermemiz lazım diye düşünüyoruz yani. Gerçekten bunu da uygulamamız lazımdı.
Yani birkaç tane halkımızdan insanları, memleketimizden insanları istihdam etmeleri elbette ki değerlidir bizim için. Biz onların o istihdamına karşı değiliz. Onlar da evet katkı sağlıyorlardır. Ama bu bizi yanıltmasın. Yani birkaç kişinin istihdamı binlerce kişinin mağduriyeti anlamına geliyor o zaman. Biz ona da kesinlikle esnaflarımızla birlikte çalışacağız. Yerel marketlerle ilgili çok ciddi çalışmalar yapacağız. Biz bütün esnaflarımızı, halkımızı yerel marketlere yönlendirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz. Şöyle bir şey size sormak istiyorum peki. Projelerinizde genç esnaflara ait yönelik nasıl bir projeler yürütmek istiyorsunuz?
Şimdi genç esnaflarla ilgili bundan önce devletin bir politikası vardı. Şu şekilde 18-29 yaş arası esnaflara 3 yıl vergi muafiyeti, 1 yılda Sosyal Güvenlik Kurum priminin yatırılması hususunda bir desteği vardı. Sanırım o da tam emin olmamakla beraber 01.01.2026 itibariyle bitecek orası da, onu da şey yaptılar. Ha, genç esnaflarımızla ilgili destek şu şekilde olur bizim desteğimiz. Evet, elbette ki özellikle genç ve bayan esnaflarımız hakkında.
Kadınlarımız da biraz sonra soracaktım.
Evet.
Evet, beraber söyleyebilirsiniz.
Evet, onlarla ilgili de bizim tabii ki saha çalışmalarımız var, ekip çalışmalarımız var. Organize edebileceğimiz birçok şeyimiz var. Onlarla ilgili destek anlamında gerek banka müdürleriyle gerek KOSGEB ile yapmış olduğumuz girişimler var. Ekibimizle birlikte biz bu yola çıktık. Biz kesinlikle ekibimizi kurmuşuz. Herkesin, kimsenin bundan şüphesi olmasın. Biz genç esnaf için elimizden gelen her şeyi göstereceğiz. Onlarla birlikte hareket edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bir kadın olarak her zaman hemcinslerimin yanında olmuşumdur yani. Kadınlarımıza özel bir şey var mı? Özel projeleriniz var mı Sayın Başkanım?
Kadınlarımızla ilgili özel projelerimiz elbette var. Biz öncelikle o projeyle ilgili yönetim kurulu üyelerimiz ve denetim kurulu üyeliklerimize kadın almayı düşünüyoruz.
Evet.
Belki bu daha önceki yıllarda olmamış olabilir ama biz özellikle kadın kotasından birkaç tane kadın arkadaşımızı yanımızda birlikte ortak hareket etmek için alacağız. Beraber çalışacağız. Yönetim kuruluna veya da denetim kuruluna mutlaka alacağız. Onların biraz daha kadın esnaflarımızla içli dışlı olabilmesi için, onlarla biraz daha ortak hareket edebilmesi için ve varsa onların sorunlarıyla ilgili bizimle birebir görüşmeleri için biz böyle bir yöntemde uygulayacağız.
Peki bu kadın arkadaşlarımız kendi yönetiminizde veyahut da denetleme kurulunuzda olduğu zaman esnafımızla birebir çalışmalar yürütecek mi?
Kesinlikle biz zaten yönetim olarak esnafımızın sürekli yanında olacağız. Biz sürekli sahada olacağız. Biz zaten bu eksikliği gördüğümüz için yola çıktık. Biz sürekli sahada olacağız. Kadın arkadaşlarımızla, erkek arkadaşlarımızla hepimiz sahada olacağız. Biz ulaşılabilir bir yönetim olacağız. 24 saat ulaşılabilir bir yönetim olacağız ve biz kesinlikle, kesinlikle öyle koltukta oturup bekleyecek bir pozisyonda olamayız. Çünkü esnaflarımızın sıkıntıları çok, sorunları çok. Biz Allah kısmet ederse seçimi kazandıktan sonra da çok ciddi sorunlarla da karşılaşacağımızı biliyoruz. Ama biz bunların üstesinden gelebilecek bilgiye de, tecrübeye de sahibiz.
Hayırlısı olsun diyoruz, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, 3 Ocak'ta yapılacak seçimde Bismil halkına, biz Ömer Bey'e ve öbür başkan adaylarına aslında başarılar dilemek istiyoruz. Peki Ömer Bey, bizim sormadığımız sorular var biliyorsunuz. Aklımıza gelmediğimiz konular olabiliyor. Ama sizin vermek istediğiniz mesajlar vardır. Bunları izleyicilerimize nasıl mesajlar vermek istiyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Şimdi öncelikle ben şunu bir düzelteyim.
Seçim kararı 3 Ocak 2026 günü alınmış. Birinci toplantıda çoğunluk sağlanmaması durumunda ikinci toplantımız olan 10 Ocak 2026 günü, cumartesi günü ki zaten seçim tarihimiz yüksek ihtimalle 10 Ocak 2026 tarihli olacak. Çünkü birinci toplantıda çoğunluk sağlanmayacak gibi gözüküyor. O yüzden seçim tarihimiz 10 Ocak 2026 olarak ben buradan ilan etmek istiyorum. Zaten biz gerekli yerleri paylaşımlarımızla yapmışız. Arkadaşlarımız da bunu biliyorlar zaten. Esnaflarımız da bunu çok iyi biliyorlar. Sizin konunuza gelince, sormak istediğiniz konuya gelince ben mutfağın içinden gelen biriyim. Öncelikle yani hem esnaf olarak hem esnaf odası yöneticisi olarak ben mutfaktan gelen biriyim. Ben sorunları da çok iyi biliyorum. Çözüm önerilerim de var. Benim kendime has çözüm önerilerim de var. Şimdi 01.01.2026 Ocak 2026 itibariyle siz de takdir edersiniz ki basit usulden gerçek usule geçecek bütün esnaflar. 9 Eylül 2025 ve 11 Aralık 2025 tarihlerinde çıkan resmi gazetelere istinaden Hazine ve Maliye Bakanlığı almış olduğu kararla basit usul artık bu ülkede bitiyor, tarihe karışıyor. Dolayısıyla bütün basit usuldeki esnaflarımız 01.01.2026 tarihi itibariyle gerçek usule geçecekler. Ha biz buna hazır mıyız? Ekip olarak evet, biz bunun önlemini aldık. Biz bunun önlemini aldık. Belki bunun önlemini Türkiye'de şu anda almış bir çok fazla bir oda da olmayabilir. Ben son bir haftadır Bismil'deki bütün mali müşavirlerle toplantı halindeyim.
Nasıl bir önlem aldınız veya nasıl düşünüyorsunuz yani?
Önlem şu şekilde alır. Şimdi basit usul ortadan kalkacağı için artık insanlar deftere tabi olacak. Deftere tabi olacağı için artık her ay 3 ayda bir veya yılda bir beyanname olmayacak. Her ay beyanname verilecek. Dolayısıyla bir beyannamenin cezası ben muhasebe mali müşavir arkadaşlarla görüştüğüm kadarıyla 14 bin liraya yakın bir cezası vardır bir beyannamenin. Şimdi biz 10 Ocak'ta seçime gidiyoruz. Allah kısmet ederse kazanırsak 15 Ocak'ta mazbatamızı alırız. Ya da 20 Ocak'ta mazbatamızı alırız. Ama ay sonunda beyanname verilmesi gerekiyor. Şimdi beyanname veremeyen mükelleflerimiz ceza durumuna düşecek. Biz bunun önemini mali müşavirlerle görüştük. Bütün Bismil'deki mali müşavirlere buradan öncelikle hepsine de çok teşekkür ediyorum. Hepsi de sağ olsunlar, iyi niyetlerini ortaya koydular. Bizim elimizden gelen her şeyi Bismil esnafı için, sizin için elimizden ne gelirse onu yapacağız dediler bize. O yüzden esnaflarımız da buradan mağdur olmaması için ben onların rahat olmasını istiyorum. Eğer biz İktidara geldiğimiz zaman biz orayı aldığımızda biz bütün önlemimizi almışız. Hiçbir esnafımız cezaya maruz kalmayacak. Biz kesinlikle ve kesinlikle bundan sonraki süreçte de ilk yapacağımız iş mali müşavirlerle bir toplantı olacak. Ondan sonraki süreçte herkes üzerine düşen görevi yapacak. Biz zaten görev dağılımı yapacağız. Yine dediğim gibi başta ben olacağım. Bütün kararlarla ortak arkadaşlarla ortak karar alacağız. Umarım güzel şeyler yapacağız. Bismil esnafı gerçekten buna çok değer. Biz onlar için gece gündüz çalışmaya hazırız, varız yani.
Sevgili izleyicilerimiz, Ömer Bey'in söylediği gerçekten çok mantıklı bir şey. Çünkü Bismil esnafı olaraktan, aslında bütün esnaflar için ben bunu kastediyorum yani, hazırlıksız bir şekilde yakalanacaklar. Çünkü esnaf olaraktan da küçük bir sermaye birikimine sahipler. Onlar da çok mali müşavirlerle muhatap olmamışlar, gelip gitmemişler, kanunları çok iyi bilmiyorlar yani. Çok kutlarım sizi. Böyle bir düşünceniz olduğu için gerçekten kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sadece bir şey de hatırlatmak istiyorum size. KDV beyannamesiyle beraber 20'sinde biliyorsunuz, ayın 20'sinde muhtasar beyanname de veriliyor yani.
Evet, aynı.
Bazıları küçük esnafın şey de olabiliyor, kira
Kira stopajı. Evet, evet.
olabiliyor yani. Onları da muhakkak vermeniz de lazım.
Tabii, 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 tabii.
Yani özellikle bir hatırlatma yapmak istedim Ömer Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
O da çok önemli çünkü onlardan dolayı da bir cezaya girmesinler en azından diyoruz.
Biz bunları da kesinlikle yani biz onun önlemini yani dediğim şekilde elimizden geldiğince onu cezaya maruz kalmamaları için özellikle Bismil'deki mali müşavir arkadaşlar sağ olsunlar, verdikleri destek için de yine buradan onlara çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlarımız maddi manevi bizimle birlikte olacaklarını söylediler. Esnafın mağdur olmaması için projelerimiz hazır, planlarımız hazır. Biz sadece şu anda seçime odaklandık. İnşallah kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah diyoruz, hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben bu konuda her zaman için hayırlısı olsun derim. Peki Esnaf ve Sanatkarlar Odası olaraktan herhangi projenizde yani böyle bir faiz krediler, faizsiz krediler var mı? Kadınlarım için özellikle ve genç esnaflar için özellikle düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdi ben aynı zamanda evet, evet.
Öyle bir havuzunuz var mı veyahut da?
Şimdi ben aynı zamanda Esnaf Kefalet Kredi Kooperatif Başkanıyım.
Evet.
Benim kooperatifim var. Kooperatif esnaflar için. Ha şu an Red grubundayız. Halk Bankası ile Genel Müdürlük nezdinde görüşmelerimiz devam ediyor. Eminim ki en kısa zamanda onu da açacağız. Onu da açtıktan sonra zaten biz özellikle küçük esnafımızın sıkıntılarını biliyoruz. Yani ne kadar ihtiyaçları olursa biz onu da onlara kesinlikle onların emrine sunacağız. Kooperatifimiz açıldıktan sonra biz esnaflarımıza gerekli desteği de ekonomik olarak da yani kadın esnaflarımızı başta olmak üzere yine söylüyorum. Kadın esnaflarımıza özellikle bir parantez açıyorum. Onların için daha ayrıcalıklı faiz oranlarıyla Kredi imkanı sunacağız. Biz zaten şu anda bile bizi defalarca arayan esnaflarımız var. Günlerce arayan esnaflarımız var. Şu anda ben kooperatifim aktif olmadığı halde ben esnaflarımız için elimden geldiğince gerek Halk Bankası nezdinde gerek kooperatifler nezdinde onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlara kesinlikle o krediden faydalanmaları hususunda onları işbirliği yapıyoruz. Bundan sonra da o devam edecek. Ama kooperatif bizim bünyemizde, kendi kooperatifimiz açıldıktan sonra biz odayla ortak, kooperatif de bizde olduktan sonra hiçbir esnafımızın sorunu kalmayacak.
Yani bir güç birliği mi yapacaksınız bu durumda?
Kesinlikle güç birliğimiz olacak.
Bu durumda bir güç birliği mi yapacaksınız?
Kesinlikle olacak. Hiçbir esnafımızın ekonomik anlamda mağduriyet yaşamaması için bugünkü yüksek faiz şartlarından biraz daha ekonomik anlamda biraz daha rahatlayabilecekleri için düşük faizli krediler, esnaf kredilerini onlarla buluşturacağız. Ondan emin olsunlar. Yani bizim kooperatifimiz dediğim gibi olmazsa bile biz onlara yine Halk Bankası nezdinde aynı faiz oranlarıyla ve aynı imkanlarla onlara o kapıları açacağız.
Güzel bir şey. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, yani bunlar konuşulunca gerçekler böyle bayağı iyi geliyor insana. Ama ben her şeyin her zaman için teorik olarak değil de uygulama olaraktan olmasını istediğim bir insanım yani. Ben Ömer Bey'in şahsi görüşüm olarak bunları da teorikte değil uygulamada çok başarılı olacağına da inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Onun için Ömer Bey'e size şunu da söylemek istiyorum, yani son olarak şunu söyleyeyim. Bir 5 yıl sonra Bismil esnafı sizi nasıl hatırlasın istersiniz? Biraz duygusal oldu sanırım.
Valla Bismil esnafıyla bizim çok sıcak bağlarımız var.
Evet.
Gerçekten onlarla ilişkilerimiz çok sağlam. Gerçekten bu son 10 gündür sahadayım. Biz daha önce sahaya inmemiştik. Sahaya indik şimdi. Sürekli sahadaydım ama seçim çalışması için sahaya inmemiştim. Yani bu denli sahaya inmemiştim.
Evet. Evet.
Bismil esnafı ile ben gerçekten çok sıcak ilişkilerim var. Çok da seviyorum onları. Çünkü ben dediğim gibi mutfaktan gelme biriyim. Ben de esnafım. Ben esnaf çocuğuyum. Ben 30 yıldır esnaflık yapıyorum. O yüzden hepsiyle çok sıcak ilişkilerim var. Sağ olsunlar. Gittiğim her yerde mükemmel bir sinerji alıyorum. Çok güzel bir sinerji var gerçekten. Bismil'de bir değişime ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. Senin başta olup bize gerçekten iyi katkı sunacağını düşünüyoruz diyen esnaflarımız var. Israrla oturup çay kahve yemek ısmarlamak isteyenlerimiz var. Ben hepsinin de yanında oturup çay içmek istiyorum ama gerçekten çok kısa bir zaman, çok kısa bir süremiz var. Seçim çalışmalarımız devam ediyor. Ama ben söz veriyorum, seçimden sonra kazanmasam bile ben onların çayını içeceğim. Yani kazanıp kazanmamak önemli değil. Çünkü dediğim gibi ben sürekli onların içindeyim. Ben kazanmasam da onların içinde olacağım. Ve ben kazanmasam da onların işi bana ne zaman düşerse 24 saat ararlarsa ben yine onların emrindeyim. Zaten bugüne kadar da böyleydi. Bundan sonra da böyle devam edecek.
O yüzden o duygusal bağı anlatmak imkansızdır. Onları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Onlar da sağ olsunlar bana çok büyük bir teveccüh gösteriyorlar. Ben bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Buradan esnaflarıma söyleyeyim.
Yani siz de orada sahada duygusal anlar yaşıyorsunuz.
Gerçekten evet. Aynen. Ben gerçekten bu kadar sevildiğimi, bu kadar takdir edildiğimizi bilmiyordum. Esnaflarımız bize bunu gösterince gerçekten bizi mahcup ediyorlar. Gerçekten onlarla ya çok güzel bağlantılarımız var. Çok güzel şeyler yapacağız. O yüzden ben de onlar için gecemi gündüzüme katıyorum. Katacağım da katmaya da devam edeceğim ve çalışacağım. Kesinlikle çalışacağım. Şunu da söylüyorum. Yani beni buraya getirecek esnaf yarın beni buradan da alabilir. Eğer ben çalışamayacaksam, yapamayacaksam zaten kendim giderim. Ve iki dönemden fazla da kimseyi orada tutmasınlar bence. Kesinlikle ben bunu yani Bismil esnafına da söylüyorum.
Tüzüğünüzde var mı böyle bir şey?
Yok öyle bir şey. Yani şu anki mevcut yönetim ki ben de zaten o yönetimin bir parçası olarak söyleyeyim. 25 yıldır iktidardalar. İktidardaydık daha doğrusu. Ben o son 15 yıldır başkan vekilliği yaptım. Gururla yaptığım bir başkan vekilliği. Esnafıma hizmet için her zaman yapmak istediğim bir şeydir. Dediğim şekilde yani bazen insanlar hizmet anlamında ayrılabiliyorlar, fikir anlamında ayrılabiliyorlar. Ben esnaf odasındaki şeyimden dolayı evet doğrudur, orada yöneticilik yaptım, eleştirme hakkım yoktur belki ama ben sürekli muhalif olan biriydim. Çünkü muhalifliğimin sebebi de esnafa olan hizmet aşkımdı. Yapılması gerekenlerin yapılmadığını gördüğüm zaman muhalefet ediyordum. O yüzden yine söylüyorum, ben esnaf odası yöneticiliği ve grup başkan vekilliğini yapmak benim için büyük bir şerefti. Bu saatten sonra ben artık dümenin başına geçmek istiyorum ve dümenin başına geçtikten sonra Bismil esnafı için en güzelini yapmaya çalışıyorum. Tek başıma o dönemde belki bir şeyler yapamıyordum. Çırpınıyordum ama yapamıyordum. Muhalif olduğum için yapamıyordum. Ama şu an o yetki esnafımızın elinde. Eğer o yetkiyi bize verirlerse biz elimizden geleni yapacağız. Dümenin başına geçip ne gerekiyorsa gece gündüz onlar için çalışacağız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın.
Yani Ömer Bey eksiklikler var diyorsunuz ama ben diyorsunuz başkan olursam ben diyorum yani rahatlıkla gördüğüm o eksiklikleri tek başıma yapamadım, bir şey yapamadım ama şimdi bundan sonra o eksiklikleri mümkün olduğu kadar elimden geldiğince tamamlamaya çalışacağım diyorsunuz.
Tabii ki yani esnaf odası başkanlığında hizmet esastır. Bunu söyleyeyim. Yani kesinlikle hizmet esastır. Yani hizmet amaçlı çalışıyoruz biz burada. Bu ekip işi, yani ben tek başıma hiçbir şey yapamam. Yani benim ekibim, arkadaşlarım, benimle birlikte ortak hareket eden arkadaşlar, esnaflarımız, yani sadece yönetimde olan insanlar değil, esnaflarımız da bizi takip etmeli, esnaflarımız da bizi eleştirmeli, esnaflarımız bizi kesinlikle kesinlikle motive edebilmeli ki o konuyla ilgili de zaten bir projemiz de var onunla ilgili. Ben bu arada onu da söyleyeyim. Biz bir esnaf gazetesi üzerine çalışıyoruz. Dijital platformda. Bir esnaf gazetesi çıkarmayı düşünüyoruz. Seçimi kazandıktan sonra, iktidara geldikten sonra esnafların birbiriyle olan dayanışmasını, yani İMC usulünü diyelim, esnafların şu anki kopuk bağlarını güçlendirebilmek için şikayet ve önerilerini bize iletebilmeleri için aylık bir dijital gazete çıkarmayı düşünüyoruz. İsmi de Esnaf Gazetesi olacak. Logolarımız hazır, projelerimiz hazır. Yani örnek bir şekilde yayına da çıkarabiliriz ilk sayımızı. O yüzden bununla ilgili de çalışıyoruz. Esnaf diyaloğu bizim için çok önemlidir. Biz sadece telefonlarla değil, sosyal mecrada, sosyal medyada da onların bize önerilerini, şikayetlerini ve hatta takdirlerini de söyleyebilirler. Birbirleriyle diyalog kurabilirler. Bizim öyle bir projemiz de var. Buradan onu da sizin aracılığınızla ilan etmek istiyorum. Biz Esnaf Gazetesi üzerine çalıştık, çalışmalarımızı bitirdik. Fizibilite raporları bitti. En yakın zamanda iktidara gelirsek inşallah bütün esnaflarımızın ortak hareket edebileceği, bütün esnaflarımızın gerekirse birçok esnafımızın köşe yazabileceği, şikayet ve öneri sunabileceği bir mecrada buluşturmak istiyoruz. Zaten bize ulaşmak istedikleri an ulaşabilirler. Sosyal medya üzerinde de bize yine ulaşabilirler. Bunu da sizin aracılığınızla burada bütün Bismil esnafına iletmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şu an programımızın sonundayız. Siz neler, en son cümlelerinizi alalım isterseniz.
En son cümlelerimiz şunu söyleyeyim. Yani ben gerçekten son cümleleri söylerken biraz insan duygusal anlar yaşıyor. Bismil esnafıyla dediğim gibi çok duygusal bir bağımız var. Çok güzel bağımız var. Ben Bismil esnafının en iyi kararı vereceğine yürekten inanıyorum. Hangi liste kazanırsa kazansın Bismil'e hizmet etsin. Net. Bismil esnafına hizmet etsin. Bismil Esnaf Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası oturulacak bir yer değil. Hizmet yeridir. Biz orada esnafa hizmet edemeyeceksek hiç oraya gelmemizin bir anlamı yok. Kim olursa olsun, mevcut yönetim, bir dahaki yönetim, bir de hangi yönetim olursa olsun. Esnaf odasında hizmet esastır. Net. Ve Bismil'in esnafının bir değişime ihtiyacı vardır. Biz o değişime ihtiyacı gördüğümüz için yola çıktık. İnşallah 10 Ocak 2026 tarihinde biz artık orada olacağız ve o değişimi gerçekleştireceğiz. Biz değişmeden değiştireceğiz her şeyi.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
<laughs> Sevgili izleyicilerimiz, Bismil Esnaf ve Sanatkarlar Odası olaraktan 3 Ocak ve 10 Ocak diye Ömer Bey'in söylediğine göre 3 Ocak'ta eğer tam kadro olmazsa 10 Ocak'ta yapılacak seçimlerde Ömer Bey'e ve bütün listelere biz başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bize bu imkanı sunduğunuz için değerli basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Başta Nesrin Hanım gerçekten bilinen, sayılan, sevilen bir gazetecimiz Diyarbakır'da. Ercan Bey de sağ olsun. Bütün basın emekçilerine, bütün Bismil esnafına, bütün bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Destekleriniz bizim için çok değerlidir. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık diliyoruz ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Kentin İçinden programımızın sonuna doğru geldik. Başka bir konukla ve başka bir konuğumuzla sizlerle beraber olmak üzere şimdilik hoşça kalın diyoruz. Sevgilerimizi belirtiyoruz.